Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Play Store'da ilk 3 beğenilen oyunlar oynayacağız. Yani Play Store ilk 3 sırasına girmiş ücretsiz oyunlar oynayacağız. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hadi geçelim videoya. İlk oyunumuz. Zaten bilerek bu ekranı gösterdim, yani oyunların olduğu kategori, direkt oyunları görerek indirebilirsiniz ki Play Store'da hala ilk 3 sırada olduğunu biliyorum. Bakalım oyunlar nasılmış. Birazcık sesini kısacağım. Bunları da kısalım. Ha. Arılardan mı koruyacağız? Oyunun mantığı bu mu? Bakalım. Güzel. Ha. Oyunun neyi zor ki? Ha, bir dakika, anlamadım ki şeyi. Oyun da o kadar zor değil. Aslında zor. Yani zor ama garip bir oyun. Bir 10 levele görünce direkt bırakacağım oyunu. Ben niye yeniden oynuyorum bunu? İki kere mi oynayacağız acaba? Ha, saydı. Demin çarpı göstermişti sanki. En fazla aşağı düşer. O da düşmez. Anana. Şimdi. Çok küçük oluşturacağız, anlamadım ben. Tamam, bu kadar basit.
Ha, daha küçük oluşturacağız. Şöyle bir şey mi oluştursak? İstediğimiz kadar. Ha, her çizdiğimiz zaman yıldızımız gidiyor sadece. Sıfır yıldız alsak ne olur? Almasak ne olur yani? Gitmez. Ancak bu taraftan gitmemiz lazım. Bak işte. 5 dakikaya girince yapalım. Diğer oyuna geçelim. Sevdim gibi. Ya, neyse diğer oyunumuza geçelim. Biraz özür dilerim. Ben oraya editle güzel bir şey koyar. Telafi ederim. Merak etmeyin. Bu da Among Us'ın offline hali herhalde. Bakalım neymiş. Ha sak. Anlamadım ne yapacağız.
Şu kamera değiştiriyor galiba. Aa. Ha şey. Sona kalan kazanır mantığı. Tamam. Nereye basacağım? Oyun bu kadar mı? Hiçbir yere basamıyorum. Bir dakika, oyundan gir çık yapacağım. Yani oyun bu kadar değildir. Bir bug'a falan girmiştir. Tamam, bir şey yapacağız. Hani oyunun devamı var büyük ihtimalle. Ama ne? Devamı ne? Şu okla gösterdiği yere gidersek. Şu blokları mı taşıyacağız? Ha, hem aynı anda kaçacağız hem şey yapacağız. Tamam.
Görüşme üzere, bay bay.
Bitti.